AKP'nin 18 yılda bu ülkede yarattığı tahribatı anlatmaya günler, aylar yetmez ama bazılarını ben genç kardeşlerimle paylaşmak istiyorum. Gençlerin %76'sı iyi bir gelecek için yurt dışında yaşamak istiyor. %77'si torpilin yetenekten daha etkili olduğuna inanıyor. Ben bütün genç kardeşlerime seslenmek istiyorum. Genç kardeşlerim, AKP iktidarı var ya, bunlar var ya, bu ülkede ne var ne yok sattılar. Senin işe gireceğin fabrikayı Katar'a, kamp yapacağın ormanı Kanada'ya, içeceğin suyu İngiltere'ye, yüzeceğin denizi Arabistan'a sattılar güzel kardeşim. Yetmedi. 65 milyar dolarlık özelleştirme yaptılar. O fabrikalar, limanlar, madenler senindi güzel kardeşim, senindi. Bunlar sana ait olan 65 milyar doları da sana değil, beşli çetelerine peşkeş çektiler. Senin hayallerini çaldılar genç kardeşim. Senin sadece geleceğini değil, bugününü kararttılar. Sen üniversite bitirip işe girmek için yazılı sınavlarda başarılı olurken seni mülakatta elediler. Çünkü işe kendi yakınlarını aldılar. Mülakat demek torpil demek. Bunlara bir iş yetmedi. 3 maaş, 5 maaş birden aldılar. Genç kardeşim, sen otobüse binecek para bulamazken bunlar bu ülkenin varını yoğunu dolar geçiş garantili köprü sahiplerine verdiler. Senden hayatında geçmediğin, belki de ömründe görmeyeceğin köprüden geçtin diye para alıyorlar genç kardeşim. Sen iktisat, işletme, bankacılık, muhasebe mezunu olan genç kardeşim, sen ananın ak sütü gibi helal diplomanla işsiz kalırken bunlar sahte diploma sahiplerini bankaya yönetici yaptılar. Sen zor şartlarda üniversite sınavına hazırlanıyorsun ama sen emeğinle üniversiteye girmeye çalışırken zamanında bunların ortakları FETÖ üniversite sınav sorularını çalıp cemaatine dağıttı. Senin girmeyi hak ettiğin okulları bunların eski ortakları soru çalarak girdi. Haram olsun, zıkkım olsun. Bakın değerli milletvekilleri, değerli kardeşlerim, genç kardeşim, sen her gün iş arıyorsun. Sen alın terinle helal ekmek kazanmak için iş aramaya çık.
Tamamlayalım lütfen.
Değerli genç kardeşim, sen her gün iş arıyorsun, alın terinle helal kazanmak için bir iş bulurum umuduyla her gün kilometrelerce yürürken birilerinin çocukları ise milyon dolarlık ihaleleri alıp gemilerini yüzdürüyordu. Unutma genç kardeşim, Ahmet Arif'in şiirinde dediği gibi bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü genç kardeşim.